Merhaba takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma beraber dostlar yorum açalım. Videolara videomuzu paylaşalım. Videomuza katalım. Videoların altına yorum unutmayın takipçilerim. Kardeş dostlar severim takipçilerim. Bu işlere site tanıtımına devam ediyoruz. <clears throat> Toprak altındaki hayat yüzeye çıkarıyoruz. Vadi sondaj enerji ve tarım. Toprağın derinliklerindeki tecrübe Afyon'un güvenilir gücü Vadi Sondaj. <clears throat> Vadi Sondaj, Türkiye'nin bereketli topraklarının ve zengin yeraltı kaynaklarının potansiyeli modern mühendislik ve köklü tecrübeyle birleşerek bölge halkının hizmetine sunmak amacıyla kurulmuştur. Kurulduğumuz ilk günden bu yana suyun ve enerjinin hayati öneminin bilinciyle çıktığımız bu yolda her bir projeyi sadece bir sondaj işi olarak değil, geleceğe bırakılan değerli bir yatırım olarak görüyoruz. Termal jeotermal sondaj. Jeotermal sondaj Afyonkarahisar Türkiye'nin en zengin jeotermal kaynaklarına sahip bölgelerinin biridir. Vadi sondaj olarak bu doğal ve sürdürülebilir enerji kaynağını sizin için kullanılır hale getiriyoruz. Termal otellerinde modern seralar konut ısıtmadan endüstriyel temellere kadar yerini binlerce metre altından gelen sıcak suyu son teknoloji sondaj tekniklerimiz ve mühendislik bilimlerimizi yeryüzüne taşıyoruz. Yatırımınızı çevre dostu, verimli ve en yüksek tasarruf bir enerji çözümüne dönüştürmek için yanındayız.
Neden jeotermal enerji? Jeotermal enerji sadece bir ısı kaynağı değil, aynı zamanda seçilen yarına akıllı bir yatırımdır. Sürdürülebilir ve çevre dostu. Fosil yakıtların aksine yerli, milli ve tüketilmeyen bir enerji kaynağıdır. Karbon salımını sıfıra indirerek doğru yüksek ve verimlilik düzen maliyetli kömür, doğalgaz gibi tasarruflu ve sürdürülebilir fiyat artış gösteren yakıtların kıyasla işletme maliyetlerinin %80 varan düşürülür. 7/24 kesintisiz enerji. Hava koşullarından güneş, rüzgar etkilenmez. Yılın 365 günü 24 saati basit kapasite ve güvenilir enerji sağlar. Geniş kullanım alanı, ısıtma, soğutma, elektrik üretimi, termal turizm, seracılık, endüstriyel prosel kurutma ve gibi çok sayıda alanında kullanılabilir. Jeotermal sondaj hizmet sürecimiz. Vadi sondaj olarak jeotermal projelerimiz bir bütün olarak ele alıyor. Her adımı titizlikle planlayarak başarıyı garanti altına alıyoruz. Saha analiz projelerinde jeolojik ve jeofizik etüt. Uzman jeoloji mühendislerimiz projenin yapılacağı araziden detaylı etüt çalışmaları gerçekleştirir. Yeraltı haritaları, mevcut kuyu verileri ve ileri teknoloji jeofizik yönetmelere revizite sistemik ve jeotermal rezervuarın konunun potansiyel derinliği ve tahmin sıcaklık gibi kritik verileri belirleriz.
Kuyu, tarım ve mühendislik elde edilen veriler ısına hedeflenen sıcaklık ve debiye ulaşmak için en uygun sondaj lokasyonu, kuyu derinliği ve tasarımının çap borularına çimentolama projeleridir. Profesyonel sondaj ve kuyu inşası. İleri teknoloji ekipmanlar, yüksek sıcaklık ve basınca dayanıklı güçlü sondaj mühendislerimiz ve tecrübeli operatörlerimize hedeflenen derinliğe güvenli ve verimli bir şekilde ulaşırız. Kaliteli malzeme ve uygulama. Sondaj sırasında ve sonrasında kuyunun ömrünü ve performansını doğrudan etkileyen yüksek standartlarına muhafaza boruları ve çimentolarına işlemeleri uygularız. Bu kuyunun çökmesini önler ve sıcak suyunun yatırılmasını sağlarız. Üretim tesisleri kuyunun sıcaklık basıncı ve debi akış hızı gibi performans değerlerini ölçmek için uzun süre testler gerçekleştiririz. Bu testler kuyunun gerçekler potansiyelini net bir şekilde ortaya koyar ve kurulacak sistem doğru tasarlanmanı sağlar. <clears throat> Teknik destek ve danışmanlık projenin sondaj aşaması tamamlandıktan sonra dahi jeotermal kaynağın en verimli şekilde kullanılması için gerekli olan pompa sistemleri, ısı tesislerinin kurulumu konusunda teknik danışmanlık hizmeti sunarak yatırımımızın her aşamasındaki yanınızda oluruz. Evet, bugünlük de video bu kadar. Bir dahaki video görüşmek üzere, kalın. Kırık kadar iyi günler. Bye bye. Bir dahaki videoda görüşürüz.